AYYAŞ GRAGAS elinde birası, götünde kirazı anneannesi. Sikmeye geliyor bombalaya bombalaya. Götünüze içeceğim yarrağını sokup içine bira boşalttırmaya geliyor. AYYAŞ GRAGAS elinde birası, götünde kirazı anneannesi. Sikmeye geliyor bombalaya bombalaya. Götünüze içeceğim yarrağını sokup içine bira boşalttırmaya geliyor. Geliyor. AYYAŞ GRAGAS elinde birası, götünde kirazı anneannesi. Sikmeye geliyor bombalaya bombalaya. Götünüze içeceğim yarrağını sokup içine bira boşalttırmaya geliyor. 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 AYYAŞ GRAGAS elinde birası, götünde kirazı anneannesi. Sikmeye geliyor bombalaya bombalaya. Götünüze içeceğim yarrağını sokup içine bira boşalttırmaya geliyor. Geliyor. Geliyor.
İçkiler benden. Geliyor.
Geliyor. Geliyor. AYYAŞ GRAGAS elinde biraz.